Games Life ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Durumlar iyi değil. Evet, kanaldaki durumlar hiç iyi değil. Bugün yani 26'sı itibariyle Crysis'in 11. bölümünü, yanlış hatırlamıyorsam 11. bölümünü koydum ve fark ettim ki bir önceki bölümü neredeyse bir ay önce koymuşum. Evet. Şimdiye kadar Crysis'in çoktan bitmiş olması, hatta belki de Dishonored'ın da bitmiş olması ve yeni serilere başlamış olmamız gerekiyordu. Bunlardan bir tanesi de Skyrim'di. Skyrim serisine de başlamış olmamız gerekiyordu ve bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Ben de boş bulduğum her vakitte video çekiyorum. Şu an bu iki tane video çekmiş halim. Onu hemen söyleyeyim. Evet, kanalın şöyle bir geleceği hakkında çok ufak konuşmak istiyorum. Aslında artık bu konuşmaları yapmak da istemiyorum. Çünkü bir dediğim bir dediğime tutmuyor. Ya bir sorun çıkıyor, ya benim işim çıkıyor, ya bilgisayara bir şey oluyor, ya internetime bir şey oluyor. Zaten internetim hala kötü ama onun da bir çaresini buldum. Nasıl buldum? Normalde şu andaki internet hızımla, daha doğrusu eski internet hızımla bir gecede iki tane video koyabiliyorken şu anda bir video koyabiliyorum. Ben yine iki video koyuyorum arkadaşlar. Bir tanesi yükleniyor, diğeri yarım kalıyor. Bir sonraki gece yarım kalandan devam ediyorum. Diğerini koyuyorum. Bu sefer o yarım kalıyor ve onun bir sonraki gecede diğerini <laughs> koyuyorum. Yani bu şekilde devam ediyor şu anda. Enteresan, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Günde iki tane video koymaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar Crysis serisine yoğunlaştım. Crysis serisinin kayıtlarını 1-2 gün içerisinde tamamlayıp yavaş yavaş, daha doğrusu yavaş yavaş değil, hızlı bir şekilde kanala koyacağım ve bir hafta içinde Crysis serisi tamamlanmış olacak. Bu birinci iyi haber. İkinci iyi haber, Witcher 3 Wild Hunt'ın Türkçe içeriği tamamen, yani Witcher 3 Wild Hunt tamamen Türkçe oluyor Game of the Year Edition sayesinde. Bende zaten iki DLC de yok ve iyi ki de yok. Çünkü hepsini birden alıp Türkçe olarak hepsini oynamış olacağız. Çünkü diğer DLC'leri şu anlık almıyorum. Almamamın sebebi kendimi tutamayıp oynamaya başlamam. Öyle bir ihtimale karşı şimdilik almıyorum. Crysis, pardon, Witcher'ın ana senaryosu bitene kadar da o ek paketlerin hiçbirine dokunmak istemiyorum. Çünkü bayağı uzun bu arada. 100 bölümden fazla sürecek herhalde Witcher 3 Wild Hunt. Görünen o, ya da 100 bölümlere doğru tamamlanacak. Emin değilim. Her neyse. Yani demek istediğim Witcher 3 Wild Hunt şu anda kanalımızın ana serilerinden biri, uzun serilerinden biri. Assassin's Creed Syndicate ile bugün çok uğraştım. Bölümü kaydettim bu arada, bayağı da terledim ya. Bölümü kaydettim.
Ama maalesef hard diskimdeki yer yüzünden bölümü kaybettim. Tekrar kaydettim. Çok doğal bölüm olmadı. Zaten Assassin's Creed Syndicate çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. Sadece sizlere ana senaryo görevlerini göstereceğim. O da çok fazla uzun sürmeyecek. Muhtemelen bir sonraki ayın ortalarına doğru yine konuşmak istemiyorum erken ama bir sorun çıkmadıysa onu da tamamlayacağız. Aynı şekilde Dishonored de tamamlanacak ve önümüzdeki ay bayağı bir boşa çıkacağız. Ve tabii ki durmak yok. Yeni oyunlar gelmeye devam edecek. Yeni döneme kadar birçok oyunu bitirmeyi planlıyorum. Peki bu yeni dönem ne zaman? Eylül sonrası artık Ekim gibi, Kasım gibi şu Battlefield 1'ların falan çıkacağı dönemden bahsediyorum. Normalde bu dönemlerde her zaman bir Assassin's Creed oyunu ve her zaman bir Call of Duty falan çıkardı ki her sene olduğu gibi bu sene Assassin's Creed çıkmıyor. Ama sanırım bir Ezio Collection olma ihtimali varmış. O da artık çıktığı zaman bakarız. Evet, unuttuğum bir şey. Bu arada hemen hatırlatayım. Hemen hatırlatayım derken hemen söyleyeyim daha doğrusu. Skyrim'ın serisinin mod çalışmalarına başladım. Senaryosunu kafamda bir canlandırdım, bir tasarladım ve ona uygun modlar şu anda indirmeye başladım arkadaşlar. Boş vakitlerimde de bir yandan da bu işle uğraşıyorum. Şimdi şöyle bir durum var aslında. Ben Skyrim'a bir tane senaryo hazırlamıştım. Dragonborn'la alakalı ama bildiğiniz Dragonborn değil. Yani bildiğimiz Dragonborn'un daha modlar sayesinde daha geniş bir versiyonu diyeyim. Bu daha doğru oldu. Sonra tabii ki bu Remastered muhabbeti çıkınca da ben bunu iptal ettim. Aslında iptal etmedim. Sadece gelecek olan Remastered sürümünün bu modlarla uyup uymayacağı konusunda emin değildim ve elimizde patlama ihtimali vardı. O yüzden zaten Remastered'i bekliyoruz. Sebebi o. Yani şöyle bir açıklama geldi Bethesda'dan. Save dosyalarının bu oyunda çalışacağını söylüyorlar. Büyük ihtimal o zaman modlar da çalışacak. Şimdi oyun ne zaman çıkıyordu ya? Eylül sonuydu galiba. İyi motormuş. Eylül sonuydu galiba. Emin değilim. Sıkıntı değil. O zamana kadar arkadaşlar bir senaryo hazırladım. Çok uzun olmayan, yaklaşık şimdi tam doğru doğru bir tabir olacak mı bilmiyorum ama 30 bölümlük gibi bir ilk yazdığım Dragonborn hikayesine bir giriş bölümü. Ama farklı bir karakterle, hazır yapılmış bir karakterle oynayacağız. Buradan fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bunun da mod çalışmalarına başladım. Çok güzel modlar buldum. Yaklaşık 100 mod falan bulunacak ve güzel bir seri. 30 bölümlük, hatta 30-35 bölümlük bir seri. Dragonborn'dan öncesini anlatan enteresan bir hikaye sizlere hazırladım. Tabii ki modların bana verdiği imkan doğrultusunda yine bazı yerlerde bizi Dragonborn diyecekler. Yani bundan kaçış yok. Ne olursa olsun, ne kadar mod kullanırsanız kullanın temelini değiştiremiyorsunuz. Gidip de oraya karakterinizin ismini söyletemiyorsunuz. Yine bize Dragonborn diyecekler ama biz onları artık görmezden geleceğiz. Çünkü bu bizim kendi oyunumuz, kendi RP'miz. Bu da bir diğer güzel haber. Belki vlogun başlığı kötü ama bu haberlere sevineceğinizi düşünüyorum. Ve Dying Light çekmemi çok isteyen arkadaşlar, son güzel haberim sizin için. Dying Light serisini baştan sona DLC'lerle birlikte oynayacağız. Şu anda da bir sanırım Following için bir Türkçe yama çalışması da var. Bu da iyi bir haber. Türkçe olup olmaması çok önemli değildi ama eğer varsa bir öyle çalışma çok da iyi olur. Batman serileri gelecek ama bunlar daha kış aylarında olacak. Çünkü Batman'in de şeyi çıkacak. Yine bir remastered versiyonu çıkacak ve ben de yine tabii ki bütün seriyi baştan sona oynamayı planlıyorum. Zaten büyük ihtimal herkes de tekrardan seri çıkacaktır. Çünkü birçok oyunun serisi doğru dürüst şu anda YouTube'da yok gördüğüm kadarıyla. Yani herkes bir remastered'ine çekmek isteyecektir diye tahmin ediyorum. Bu arada artık konuşamıyorum çünkü neredeyse 1,5 saattir kayıttayım ve hakikaten yoruldum. O yüzden biraz yani konuşamıyorsam sebebi budur. Neyse, çok daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Ben bir daha bir vlog izledikten sonra eğer söylemeyi unuttuğum bir şey varsa zaten geri dönüş yapacağım sizlere. Planımız bu arkadaşlar. Bir hafta içerisinde Skyrim'ı tamamlıyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Zaten ben yine bir tane vlog koyup son gelişmeleri de sizlere söylerim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki vlogda ve yeni serilerde, kaldığımız serilerde kanalımızda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.